Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, yelek, hırka gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta krem rengi bir ip kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için bir düz bir ters örgüden oluşan bir lastik hazırladım. Modelimiz 11 ilmekten oluşmaktadır. Yani her model için 11 ilmek çıkartıyoruz. Modeli tamamlamak için mutlaka 2 ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. İki model üzerinden anlatımı yapmaya çalışacağım. Şu anda şişimde 26 tane ilmeğim var. Ön yüzden son sıramı, lastiğimi ördüm. Modeli kurmaya örgümün arka yüzünden başlıyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. 2 düzden sonra 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. 1 ilmek düz, 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. Dediğim gibi her model 11 ilmekten oluşuyor. Bu kenar ilmeğim 2, 4, 6, 8, 10, 11. Burası bizim birinci modelimiz. İkinci modele geçerken 2 ilmek düz örüyorum. Ara modelim burası. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. 1 ilmek düz, 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. 2 tane daha ilmek eklemiştik. Bunlar da modelime dahil. 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Arka yüzden birinci sıramı tamamlamış oldum. Modelimin ikinci sırası ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bunlar benim ara modellerim. 2 ilmek ters örüyorum. Burada 4 ilmek düz ilmeğim var. Baştaki ilk 2 ilmeği düz örüyorum. 3 ve 4. ilmeğin yönü farklı olduğu için ben şöyle çeviriyorum ve ilmeklerimi sağa doğru, alttan yukarıya doğru düz olarak örüp kesiyorum. Artırma yapıyorum. Bir ilmek ters. Tekrar artırma yapıyorum. Burada da yine 4 tane düz ilmeğim var. 1 ve 2. ilmeği sola doğru kesiyorum.
3 ve 4. ilmeği de düz olarak örüyorum. Birinci modelimi tamamlamış oluyorum. Aradaki modelim için 2 ilmek ters örüyorum. Ana modelim için baştaki 1 ve 2. ilmeği düz olarak ördüm. 3 ve 4. ilmeğin yönlerini çeviriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir defa artırma yaptım. Bir ilmek ters. Tekrar artırmamı yapıyorum. 2 ilmeği, burada 4 tane düz ilmeğim var. Baştaki 1 ve 2. ilmeği sola doğru kesiyorum. 3 ve 4. ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci ana modelimi tamamladıktan sonra 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. İkinci modelimi de, yani ikinci sırayı da ön yüzden tamamladım. Örgümün üçüncü sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 1, 2, 3. Artırmış olduğum ilmeği de ters olarak ördüm. 4 ters. Yani başlangıçta yaptığımız gibi örüyoruz. Bir ilmek düz, artırdığım ilmeğim de dahil 4 ilmek ters, 2, 3 ve 4. Birinci model bitti. Aradaki iki düz ilmeğimi örüyorum. İkinci ana modelim için 4 ilmek ters, 2, 3 ve 4. Bir ilmek düz, 4 ilmek ters. 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Üçüncü sırayı da arka yüzden tamamladık. Örgümün ön yüzündeyim. Dördüncü sırası. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Şimdi burada başlangıçta 3 tane düz ilmeğim var. Birinci ve ikinci ilmeği geçiyorum. Üçüncü ilmeği sağ şişimle ön yüzden, diğer baştaki iki ilmeği de sol şişimle arka yüzden alıyorum. Şöyle bir çapraz yaptım. Sondaki ilmeği başa getirdim. Ve bu ilmeklerimin üçünü de tek tek düz olarak örüyorum. Sondaki ilmeğimiz başa geldi. Şimdi burada da artırmış olduğum ilmeğim vardı bir alt sırada. Bunu düz olarak örüyorum.
Ortadaki ters ilmeğimi örüyorum. Burada artırma yapmıyoruz artık. Yanındaki düz ilmeği de tekrar düz olarak ördüm. Kalan 3 ilmeğim var. Bunun da şimdi yerlerini değiştiriyorum. Baştaki ilmeği sona almam gerekiyor. Öncelikle arkadaki 2 ve 3. ilmekleri sağ şişimle arka yüzden, öndeki ilmeği de sol şişimle ön yüzden alıp şöyle çapraz yaptım, yerlerini değiştirdim. Tekrar şişime bırakıyorum. 3 ilmeği de tek tek düz olarak örüyorum. Birinci modelimi burada tamamlamış oldum. Birinci modelin son sırası. Tekrar 2 ilmek ters ve yine burada ikinci modelim için ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. 3 düz ilmeğim var. Sondaki düz ilmeği sağ şişimle, 1 ve 2. ilmeği de sol şişimle arka yüzden alıp çapraz yaptım. Yerlerini değiştirdim ve tek tek düz olarak örüyorum. Yanındaki düz ilmeği, yani bir alt sırada artırdığım düz ilmeği düz ördüm. Bir ilmek ters, tekrar bir ilmek düz örüyorum. 3 tane düz ilmeğim kaldı. Bunların da yerlerini değiştiriyorum. Arka yüzden 2 ilmeği sağ şişimle, ön yüzden de sol şişimle birinci ilmeği aldım, sona getirdim. Tekrar bu iki ilmeği şişime bırakıyorum. Tek tek üçünü de düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Birinci modelimizi kurmuş olduk. Şimdi başlangıçta yaptığımız gibi birinci modele arka yüzden başlamıştık. Yine aynı şekilde başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi 2 düz, 4 ters şeklinde örüyorum. 1, 2, 3, 4 ters. Arada bir düz ilmeğim var. Bir düz, 4 ilmek ters, 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 1 ilmek düz, 4 ilmek ters, Ara modelim 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Şimdi arka yüzden de ikinci modelin birinci sırasını oluşturduk. Tekrar örgümün ön yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Burada tekrar 4 tane düz ilmeğim var. Başlangıçtaki 1 ve 2. ilmeği düz olarak örüyorum. 3 ve 4. ilmeğin yönlerini çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Kestikten sonra artırmamı yapıyorum. Ortadaki ters ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir artırma yaptım. 4 tane düz ilmeğin 1 ve ikincisini öncelikle sola kesiyorum. 3 ve 4. ilmeği düz olarak örüyorum. Ara modelim için 2 ilmek ters. Ana modele geldiğim zaman 4 ilmeğin 1 ve ikincisini düz olarak örüyorum. 3 ve 4. ilmeğin yönleri farklı olduğu için çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Bir ters. Tekrar artırma yapıyorum. 4 ilmekten 1 ve ikincisini öncelikle sola doğru kesiyorum. 3 ve 4. ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Tekrar modelin arka yüzünde ilmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 1 ilmek düz, 4 ilmek ters, 2 ilmek düz, 4 ters olarak bu sıramızda gördüğümüz gibi örelim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim. 4. sırası son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Burada 3 tane düz ilmeğim var. Yine yerlerini değiştirmem gerekiyor. 3. ilmeği ön yüzden alıyorum. 2 ile 1. ilmeği de arka yüzden aldım. Bir çapraz yaptım. Yerlerini değiştirdim. Ve bunları tek tek düz olarak örüyorum.
Artırma yapmıyoruz burada. Bir alt sırada artırmış olduğum ilmeğim var. Bunu düz örüyorum. Ortadaki ilmeğim ters. Tekrar bir ilmek düz. 3 ilmeğin birinci ilmeği sona almam gerekiyor. Baştaki ilmeği. Arka yüzden 2 ilmeği aldım. Ön yüzden de tek olan ilmeği alıp bir çapraz yaptım. Ve bunları da tek tek düz olarak örüyorum. Birinci modeli bitirdikten sonra ara modelim için 2 ilmek ters örüyorum. Yine burada da ana modelimde aynı şekilde 3 ilmeğim var. Sondaki ilmeği başa almam gerekiyor. Diğer 2 ilmeği de hemen arkasına aldım ve tek tek ilmeklerimi çapraz yaptıktan sonra düz örüyorum. Bir ilmek düz, aradaki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bir düz, baştaki ilmeği sona alıyoruz. Arkadan 2 ilmeği aldım. Ön yüzden de tek olan baştaki ilmeği alıp bir çapraz yaptım. Ve bunları tek tek düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Şimdi ikinci modelimizi de ön yüzden tamamlamış olduk. Örgünün arka yüzüne geldiğimiz zaman da tekrar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 düz, 4 ters, 1 düz, 4 ters, 2 düz, bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de 4 model üzerinden hazırladım sizlere fikir olması için. Yelek ve hırka yaparken kenarına da istediğiniz sayıda kenar patı ekleyerek yelek hırka yapabilirsiniz. İster yetişkin örgülerinde isterseniz de çocuk örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz kolay şık bir model. Arka yüzüne de şöyle bakalım. Arka yüzden de böyle temiz bir görüntüsü var. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.